Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle masaüstü aldığım süsü birlikte açalım istedim. Kutulaması gayet güzel. Tek tek güzelce sarılmış. Şöyle şu ev detayı, arkasında mumu var. Şu şekilde gösterebilirim. Bu yine küçük bir mumlu. Şöyle kutulanmıştı. Ben bu tür şeyleri online almayı seviyorum arkadaşlar. Çünkü hem daha uygun fiyatlı hem de birden fazla seçeneğe sahip olabiliyorsunuz ve aralarına seçiminizi yapabiliyorsunuz. Gayet güzel sarılmış. Gördüğünüz gibi açmakta <laughs> bayağı zorlanıyorum. Kaç kat sarılmış. Satıcıyı tebrik etmek lazım bu yönden de. Şöyle aksesuar ve bir tane de içerisinde oda kokusu var. Ben Trendyol'dan aldım. Hemen kokuyu da sizlerle paylaşacağım. Bir tane şöyle ağacım vardı. Onu unutmuşum. Pardon. Şu da şu şekilde çubukları olan bir oda kokusu. Fiyat olarak bir oda kokusu fiyatını aldığımı söylesem çok da abartmamış olurum bence. Çok güzel bir set. Beklediğim gibi geldi. Hoşuma da gitti. Sizler de almak isterseniz Trendyol'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kokusu da gayet hoş kokuyor. Çiçeksi bir kokuya sahip. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.